Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gibi bir muhabbet bekliyorsan abi özür dileyerek söylüyorum, seni usulca dışarı alalım. Ee, hani sen muhtemelen ya bir slime videosu bekliyorsun ya da böyle herhangi bir YouTuber hakkında bilinmeyen gerçekler gibi bir şey bekliyorsun. Ya da hani böyle ortaokul çocuğusun, ee, bir lise ergenisin, böyle hani küfürlü böyle mevzular şey yapıp o dediğinde böyle <laughs> öyle bir muhabbet olmayacak burada, küfür belki olabilir, bipleriz ya da yaparız falan. Aldın değil mi vibe'ı? Bu arada ne üslubumuz, ne içeriğimiz, ne muhabbetimiz hiçbir şekilde kurumsallığa hitap etmeyeceği için e, bari şeklimiz şemalimiz bir şeye benzesin deyip özür dileyerek birazcık bir çekileceğim. Gerçi anasını satayım, karşımda değilsiniz ki. Elimde edit gücü var. Abi şu olayı yapmaya bayılıyorum. Oh. Oğlum kurumsal olalım derken bu sefer de erken iki binler pop punk grubu üyesine benzedik lan. I got your picture, I'm coming with you, dear Maria, come in. Ya da dur ya, armonili yapalım. Yeah, I got your picture, I'm coming with you, dear Maria, come in. Lan ya da dur, kendim bir şeyler yazayım. İmkan varsa kullanacaksın abi. There's nothing worse than not to try. I'll fix that immediately. I will express all that's not what I've seen in the movies so far. I don't feel any emotional shit. I'm driving around mountains and valleys. Neyse dur, yeterince dağıldık. Konumuza dönelim. Şimdi soracaksınız, lan sen neden ekranın sağında duruyorsun? Çünkü şurada bir andaval daha olması gerekiyordu. İşler, güçler, yoğunluk falan yalan koyayım. Ben bunun var ya ta... Neyse. Günaydın, iyi günler veya iyi akşamlar. Trafikte arkasında selektör yiyince sağa geçip yol verip gaza asılanlar. Yani petrol headler. Ya da manuel bir arabada vitesi bire takarken veya değiştirirken kafasında çatalın senkromeçi dişliye sürüşünü kafasında canlandıranlar. Yani psikotopatlar. Benim gibiler. Kısaca bir özet geçelim. Biz kimiz ya da ben kimim? O Instagram'daki Petrolhead günlükleri sayfasına gelen herkes o sayfayı bir kişiye ait sanıyor. Yani o tüm o Reels videolarını çeken adama. Yani bana. Ama yok, biz aslında orada iki kişiyiz. Mevzuları anlatacağım. Peki biz kimiz? Lise arkadaşlar arasında hep şöyle bir muhabbet geçer ya, özellikle petrolheadler arasında. Lan işte sınırsız e, para hakkın olsa veya ne bileyim piyango vursa, loto vursa işte nasıl bir garaj toplarsın veya hangi arabayı alırsın falan. Biz nasıl bir kafaydık abi biliyor musun? Koenigsegg, Agera, Ares, Naraya alıp, özellikle Naraya olması lazım. Naraya olmazsa kullanamıyorum.
Ondan sonra ona bir de çift downpipe hibrit turbo çekmeyi hayal eden bir kafaydık. Öyle doyumsuz bir kafa. Şu anki kafayla o zamanlar hiçbir şey bilmiyormuşuz kafasındayız. Şu anki kafamızdaki planlar daha kasapvari, daha böyle ölüm spek. O planları da bir sonraki bölümde anlatacağız. Umarım şu andaval sonraki bölümlere gelir. Bu andaval olmadan video çekmememin sebebi aslında Petrolhead günlükleri sayfasında şu tip muhabbetler dönmeye başladı. İşte abi video yok mu? Abi video atmıyorsun. Abi video atsana. Abi video! Özellikle D M'lerde işte lan sayfanın parolasını mı unuttunuz gibi muhabbetler dönmeye başladı. O yüzden ben şu an buradayım ve bir içerik üretmeye <laughs> çalışıyorum tek başıma da olsa. Dediğim gibi özellikle Petrolhead günlüklerini keşfetten videoları görüp de takip eden birçok kişi sayfanın bir kişiye ait olduğunu düşünüyor. Yani videoları çeken kişiye, yani bana, yani sesi Harun Can'a benzeyen arkadaşa. Çok da benzemiyor aslında da. Neden millet öyle bir şey düşündü? Neyse. Petrolhead günlükleri Instagram sayfası nasıl oluştu? Şimdi oraya gelelim. Öncelikle sayfa benim değil. Ee, ölü taklidi yapan admini. Biz adminle ilk ay zamanın tantuni organizasyonunda bir tanıştık. Ondan sonra bir yerde bir bira içmeye oturduk. Gece boyunca genelde ben konuştum. Ve admin bir yerde şu cümleyi kurdu. Kanka sen bunu niye biliyorsun? O kadar haklıydı ki birçok otomotiv içeriği konuştuk o gün. Bir Reels videomuzun yorumlarında da bu muhabbet döndü. Özellikle bu S Q yedi ile ilgili ben bir muhabbet çevirmiştim Petrolhead günlüklerinde. S Q yedi T D I'deki dört litre T D I motor. İşte Bentley Bentayga'da, Touareg R-Line'da. Başka neyde var lan o motor? Aa, A sekiz altmış T D I ve, ve Panamera S Diesel'de var. O motor nedir ne değildir derken o motor iki tane iki sıfır T D I mıdır muhabbetine geldi. Kanka dedim, o motor ne biliyor musun dedim. Hatırlıyor musun? iki bin sekiz iki bin on iki dönemi arası Q yedide bir deli saçması bir spek vardı dedim. altı litre T D I. dört litre T D I dedim, onun dört silindir kesilmiş hali. Durdu durdu durdu. Kanka dedi, sen bunu nereden biliyorsun? Dedim Autodata'dan bore stroke'lara baktım. Ve o kilit soruyu sordu. Kanka sen bunu niye biliyorsun? Bir sebebi yok. Petrolhead'ler ayrı ve biz psikotopatlar ayrı. Neyse asıl mevzulara girelim. Ee, bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. İki tane konuya değineceğim. PsikOTOpat bir muhabbet olarak. Bir, aristokrat markalar. İki, stage mevzuları. Tartışmasız tüm otomobil muhabbeti yapan arkadaşlar arasında şu muhabbet bir döner. Kanka sınırsız paran olsa veya ne bileyim piyango vurdu ya da sıkıntılı bir pazarlık bağladı. Milyon dolar para alacaksın. Ne alırsın araba olarak? Herkesin de kafasında ya işte yok Bentley çekerim altıma, ne bileyim Lamborghini, Ferrari, Maybach'lar, şunlar bunlar.
Aslında e, aristokrat marka olarak şu an dünyada kabul görmüş e, üç tane, hadi dört olsun, bir tane de, bir tane daha İngiliz markası ekleyelim. Bu dört marka nedir? En ufağından en yükseğine gidelim. Range Rover, özellikle Land Rover demiyorum, özellikle Range Rover model olarak. Maybach, Bentley ve Tepe Rolls Royce. Neden Tepe Rolls Royce? Hollywood'da özellikle bir baltaya daha yeni sap olmaya başlamış ünlüler bile illaki ilk bir şu an hani o e, statü göstergesi Lamborghini Urus oldu. Onun da altında bir Range Rover var. İlk bir Range Rover'la böyle bir story atıyorlar. Sonra o Range Rover'ı satıp o olay Lamborghini Urus'a büyüyor. Urus'tan sonra da illa ki hani top nokta bir Rolls Royce. Petrolhead'lerde bu olay biraz farklıydı. Dedim ya, bir arkadaşlar arasında dönen muhabbet diyelim, kanka işte loto vurdu ya da ne bileyim sınırsız paran var. Ne alırsın? Yani Petrolhead'in de ötesinde PsikOTOpat olarak hiçbir zaman bir Rolls Royce, bir Bentley, İtalyancı biri dahi olarak bir Lamborghini benim hedefimde bir olmadı. Ferrari'de tabii ki hedefimde sürekli bir F on iki T D F, bir F elli oldu. Fakat paran olsa dahi bu arabaları alabilmen için önce bir bu arabaların sahiplerini bir ikna etmen lazım satmaları için. Onları bir geçtik. Bugün param var, on dakika sonra ne alabilirim kafasıyla düşündüğün zaman bira masasında veya rakı masasında muhabbetler bu kadar detaylı dönebiliyor. İşte o tip ortamlarda benim kafamda hiçbir zaman bir Rolls Royce, bir Bentley, ne bileyim hayallerimde bir Lamborghini Urus belirmedi. Ne belirdi biliyor musunuz mu? Alpina B yedi bir turbo. O da neden? B M W M yedi altmış i de değil. altı yüz on iki beygirlik dört çeker bir araba. Tamam. Yerinden kayıpsız kalkabilen bir araba. Gücünü kayıpsız yere aktarabilen bir araba. Ama neden o değil? Hani neden top nokta değil de, neden altı litre V on iki dört çeker bir araba değil de V sekiz bir araba? Söyleyeyim neden. Bir, daha hafif, aynı tork ve beygir gücünü verebiliyor. Ve neden bir Rolls Royce değil? Çünkü tamam yine N yetmiş motor vardı. Yine aynı motor. Ama arkadan itişliydi. Rolls Royce'un Cullinan'a ve son, bu son çıkan Ghost'a kadar dört çeker makinesi yok. Cullinan'ı ben şekil şemal olarak beğenmiyorum. Ama Ghost, o yeni Ghost. Şöyle söyleyeyim. Şu an Hollywood'da hemen hemen tüm ünlülerde bir Rolls Royce var. Ghost olsun, Wraith olsun, Drophead olsun. Bir Rolls Royce var. Ama çoğu Cullinan'a biniyor. Videonun başından da gördüğünüz üzere kreatif mevzularla meşgul olan bir adam. Şöyle bir düşününce arkadaşlar arasında da daha önce bu muhabbet döndü. En basitinden başlayalım. Piyango ya da loto gibi böyle sıkıntılı bir mevzu vurdu. Ya da onun dışında sıkıntılı bir pazarlık bağladık. Sponsorluk bulduk falan diyelim. Ne alırsın? Burayı iyi dinle. Son kasa Rolls Royce Ghost'u alır.
Katalizörleri söker, turboları hibritlemeye yollarım. Ondan sonra bir Stage üç yazılım düzenlettiririm. Ona özellikle High Performance Center'a H P C. Rusya'da özellikle B M W üzerine uzmanlaşmış bir firma. Frenleri. Bu da ayrı bir sıkıntı. altı virgül yetmiş beş motora sahip bir arabada lan B M W beş otuz dizel frenleri var. Neyse, tüm o bahsettiğim işlemlerden sonra mutlaka o arabaya karbon seramik frenler koyup ona öyle binerim. dokuz yüz elli dokuz yüz seksen beygir bir Rolls Royce, bin Newton metre ve üzeri bir tork. Tamam, iki altı yüz iki sekiz yüz bir ağırlık var ama gücünün tamamını dört çeker dolayısıyla yere aktarabiliyor. Aventador'un var. Bir zengin züppesisin. Aventador S V J almışsın. Ee, Los Angeles sokaklarında böyle kendinden emin bir şekilde geziyorsun. Ondan sonra ışıklardan bir tane Rolls Royce Ghost seni yiyor. Ve yanındaki dudakları dolgulu, gözleri silikonlu, götü de silikonlu bir rezil oluyorsun. Neyse, bu olayı bir kenara bırakalım. Videonun asıl konularından olan ikinci konuya gelelim. Stage mevzuları. Petrolhead günlüklerini birçok Reels videosu attık ve yorumlarda en çok kavga kıyamet kopan videomuz dört çeker Octavia R S bulmuştum. O videoda stage muhabbetleri yapmıştım. O video olmuş. Abi bu stage bir, iki, üç mevzuları aslında her araba için değişkenlik gösteren hava yakıt haritası yazılım paketleridir. Tamam, yine iki sıfır T S I'ları ele alalım. Hatta üçüncü jenerasyon o Octavia'da olan üçüncü jenerasyon iki sıfır T S I motorları ele aldığımızda stage bir nedir? Katalizöre dokunmadan, turbolara dokunmadan hava yakıt haritası kalibrasyondur. Stage iki motor ve katalizör stok bırakılabilir. Fakat hem turboya fazla yük biner hem katalizör fazla ısınır. Bu çok uzun ömürlü olmaz. Ha, Stage iki hava yakıt haritasıyla ne yapılabilir? Aynı zamanda kat iptali ve hibrit turboyla da yapılabilir. Bu ne olur? Bu olayı anlatmadan önce hibrit turbonun ne olduğunu anlatalım. Sıcak tarafı stok kalır, soğuk tarafı büyür. Bu da ne olur? Daha az devirle emme manifolduna daha fazla basınç basmasını sağlar. Stok turboyla Stage iki hava yakıt haritasını sen yükleyebilirsin. Ama hibrit turboyla bu turbonun aradaki miline ve pallerine daha az yük biner. Katalizörden bahsetmiyorum zaten. Katalizörü iptal ettikten sonra ya yükle yükleyebildiğin kadar. Stage üçte yine bir hava yakıt haritasıdır. Hibrit turboyu dahi zorlayan bir hava yakıt haritasıdır. Hibrit turboya da sen Stage üç yükleyebilirsin. Uzun ömürlü olmaz. O turboyu sen kırdıktan sonra Big Turbo'ya geçersin. Stage ikiye hibrit turboyla binebilirsin. Stok turboyla da binebilirsin. Sağlıklı olmaz. Stage iki ve Stage üçün ya Çok karışık mevzular. Ama o video ile ilgili asıl mevzu neydi biliyor musunuz? Asıl benim gözümden kaçan mevzu. Daha sonra kim? O Reels videosunda bir kişi fark etti o mevzuyu, yorum yaptı ve kimse o yoruma yanıt vermedi. O yorum kaynadı gitti. Abi asıl mevzu neydi orada kavga dövüş çıkarması gereken biliyor musunuz? O kasa Octavia R S'te dört çeker sadece dizeller geldi. Benzinlilerde yani T S I'lerde o araba sadece önden çekişliydi. iki sıfır yüz seksen dörtlüklerde sadece dört çeker geldi. Gelmiş yani, ben de sonradan onu e, Autodata'ya baktığımda gördüm, keşfettim. Şimdi şuraya gelelim asıl bonus olarak. Petrolhead Günlükleri Instagram sayfasının asıl başarısının sırrı nedir? Abi Petrolhead Günlükleri bizim ilk girişimimiz değil. Ya da yani bizim demeyeyim, kendi adıma konuşayım. Benim özellikle e, Instagram ve YouTube'da daha önce otomotiv içerikleri girişimlerim oldu. Hani başarısız oldu da demeye dilim varmıyor. Neden? Çünkü o hani hiçbir P R olmadan oldukça iyi sayılabilecek de görüntülenmeler aldı. Ama ben devamlılığını sağlayamadığım için bir başarıya ulaşamadı. Ama Petrolhead günlüklerinde tamamen Instagram bize kıyak geçti. Size biraz perde arkasından bahsedeyim. Dediğim gibi admin bu sayfayı hobi olarak açmış. Sadece böyle wallpaper kıvamında postlar atıp herhangi bir şey bekliyor da diyemem, beklemiyordu. Ondan sonra bir gün ben dedim ki lan sen şunun bir şifresini bana ver. Sıkıntılı bir köşe yazısı yazdım. O içerikleri de her yerde bulamazsınız ha. E elli üç X beş dört sekiz I S ile ilgili. Anısı bende çok fazla o arabanın. Onunla ilgili her yerde bulunamayacak materyalleri de sunduğum bir köşe yazısı yazmıştım. Tabii ki onun da bir şey olmadı. Sonra benim bir Erasmus mevzum oldu. Gavuristan'a gittik. Orada cins cins speklerde makineler görmeye başladım. Havaalanından indik. Taksiye bindik lan. Taksi zaten sıkıntılı bir makine. Benim sınıfımdan üç kişi gittik Polonya'ya. Havaalanından indik. Ben ve iki kız. Hani ben tek valize gittim bir erkek olarak. Hani tek valize sığabiliyorum ama kızların ikişer üçer valizleri vardı. E abi havaalanında indik. Neye sığabiliriz üçümüz? Havaalanında taksi sırasında bir tane Auris vardı. Bir tane Corolla hibrit vardı. Arkasında Station bir tane Octavia vardı. Onun da arkasında Zafira vardı. Direkt Octavia'ya gittim. Adam sadece Polakça konuşuyor. İngilizceydi, Rusçaydı, güç bela işaret dili falan derken bir şekilde anlaştık. Valizleri bagaja koyacağız. Arka tarafa yöneldik. Bagaj kapağında dört çarpı dört ibaresini gördüm. Kızlar böyle hiç oralı değil ama ben onu gördüm ya. Böyle bir Aa, hiç renk vermiyorum ama böyle bir moduna girdim orada. İki tane büyük, iki tane küçük, bir tane de benim küçük valiz. Hani pandizotu kaldırmadan sığdı. Neyse arabanın içine geçtik. Kızlar arkaya oturdu. Ben ön koltuğa oturdum. İşte bir şekilde yol tarif ettik. Ve ben vites kolunda ne göreyim? Laurin Klement yazısı. Bir daha bir şey olay oldu. Aa, neden? Çünkü biliyor musun? Arabada on altı inçlik saç jantlar vardı. Kışlık spek. Oradan zaten başladı böyle cins cins makineler mevzusu. Ondan sonra böyle cins makineler görmeye devam ettim. Bir gün Petrolhead günlükleri sayfasında bir A yedi videosu var. Reels videolarına girin, aşağı indirin, ilk video. Kapak jantlı bir A yedi var orada. O muhabbetten sonra Instagram algoritması bize tam anlamıyla kıyak geçti. Tabi biraz da maytap muhabbet var. Yok, benim başka bir açıklamam yok. Çünkü biz o zamana kadar daha önce de öyle videolar sağladık sosyal medyaya. Yok abi, tamamıyla Instagram algoritması bize kıyak geçti. Ve biz sizin gibi insanlara ulaşabildik. Polonya'dan döndükten sonra videolar çekemedik, farkındayım. Ya Türkiye'de ne çekeyim abi? Kafası basık F on mu çekeyim? Ya da Türkiye'ye gelmeden önce sırf hava atmak için beş altı bin euro verip halojen farlı Station E altmış beş yirmi dizel beş yirmi i alıp Türkiye'ye gelen gurbetçi arabası mı çekeyim? Türkiye'de öyle bir içerik sağlayamayacağımı bildiğim için lan dedim bari şöyle muhabbet içeriği sağlayalım. Bu Andaval umarım ikinci bölüme gelecek. Onunla da sıkıntılı bir muhabbet yapacağız. Bugünlük bu programı şöyle bir özlü sözle bitirelim. Dönerse senindir, dönmezse diferansiyeli kaynat, mutlaka dönecektir. Yine dönmüyorsa hortumla iki yolu sula, o zaman dönecektir.